Merhaba arkadaşlar, ben Lennart. Yine sizlerle birlikte bir Sentinel'le birlikteyiz. Yanımda Keith var. Keith, hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum Lenny. Bu kadar uğraşın sonunda vakitlerimizi denkleştirebilmek güzel kardeşim.
Evet, evet katılıyorum. Bu video için epey bir vakittir denk düşmeyi bekledik.
Buluşamasak da Sentinel videolarını kaçırmıyoruz adamım. Yemek yerken izlemeyi en sevdiğim içerik.
Bu güzel. Şimdi arkadaşlar Keith ile video dışında da çok fazla konuştuk. Yeni nesil bir araba olmasına rağmen Keith üzerinde birkaç oynama yaptı. Biraz bunlar üzerinden konuşmak istiyorum.
Evet, aynen Lenny'nin dediği gibi. Şu ana kadar stok bindiğim pek araba olmadı. Benim için bir hobidir bu. Üstüne uğraşılmaması arabayı binmeyi sevenler için ayıptır.
Peki, arabanın dış kozmetiğinde neleri değiştirdin?
Öncelikle zaten fabrikasyon olarak güzellik abidesi sayılabilecek bir araba. Bu yeni böbrek tasarımıyla kadar Ubermacht sevenleri ikiye bölse de ben böbrek kısmına olumlu gidiyor açıkçası. Tabii ki onu da stok bırakmadık. Böbrek ızgaralarında değişikliklere gidip daha agresif bir görüntü sağlamaya çalıştık. Çerçeve olarak kırmızı detaylar ekledik.
Çamurluklar orijinal değil, bu da senin tercihlerinden.
Aynen öyle Lenny. Aynı agresif görüntüyü çamurluklarda yaratmayı amaçladık. Bu görüntüyü ilk oluşturduğumuzda insanlar direkt kafamda kötü modifiyeci imajı oluşturdu.
Bir tasarımın tam üzerinde oturması çok önemli olmalı.
Haklısın olabilir. Ama dostum buradaki bazı arkadaşlarımı ikiye bölmüş durumda. Yakıştıran var, yakıştırmayan var. Ama tatlı agresif görüntüleri seviyorum. Demek istediğimi anladın mı?
Ne bir yarış arabası ne de sıradan bir sedan. Jantlar, yan etek ve arka tampon da orijinal değil.
Kesinlikle bu body kit ve jantlar üzerinde epey bir düşündük. Paradise'daki dostlarım da iyi bir işçilik çıkarttı açıkçası. Bir önceki aracım da orada epey bir işlem görmüştü. Metalik gri ve karbon uyumunu seviyorum. Çoğu kişinin aksine her Sentinel'e Estoril mavi gittiğini düşünmüyorum. Özellikle bu kasalara.
Yine kendi tercihlerinin arasında bu konu tercihler meselesi dostlar. Bazıları Estoril maviyi sever. Bazıları senin gibi düşünür. Peki, motor performansında nasıl bir oynama yaptınız?
Motora girince işin içine çekiliyorum diyebilirim. Fabrika çıkışı olarak beş yüz on beygir bir araba. İkinci geliştirmeleri yaptık. Yazılım, yüksek akışlı downpipe, performans intake derken altı yüz yirmi beygir üretiyor. sekiz yüz Newton metre torkla da gaza dokunduğunda koltuğa yapışıyorsun.
Oldukça yeterli bir seviye.
Arabanın içine geçelim, oradaki detaylardan da bahsetmek istiyorum.
Aynen öyle Lenny.
Öncelikle şu Alman otomobillerinde çoğunda bulunan direksiyon ve koltuk ısıtmalarına bayılıyorum. Benim Schwarzer'de bile vardı. G T S modellerinde sürüş modlarını ayarlayabiliyoruz diyebiliyorum, doğru değil mi?
Standart sürüş modlarımız Efficient, Sport ve Sport Plus olarak. Bir de direksiyonun yanında görüyorsun M bir ve M iki butonlarımız var. Bunlara kendi ayarlamalarımızı atayabiliyoruz.
Yeni nesil araba başka be. Bu kırmızı döşemeler senin tercihin mi? Yoksa stok halde var mı?
Kırmızı döşeme için yine Paradise'daki arkadaşlarımız sağ olsun epey uğraştılar. Eğer fabrika çıkışı buna benzer bir ton elde edilebiliyorsa bir bilgim yok. Fakat renk kendi seçimimiz. Rengin metalik gri, siyah ve karbon tasarımıyla uyacağını düşündüm. Halen daha kararımın arkasındayım. Belki karşı çıkan olur ama.
Arabayla uyumlu olmuş. Ufaktan test sürüşümüze çıkalım istersen.
Tabii sendeyiz Lenny.
Evet Keith. Şimdi şu sürüş modlarını göster bana.
Efficient'teyiz adamım. Şanzıman daha yumuşak ve günlük sürüş odaklı. Tabii bizim günümüz evden işe geçtiği için daha çok, çoğu da pek gazda yakmıyoruz. Genelde şehir içi bunda takılıyorum.
M bir ile mi yükseltiyoruz?
Onlar özel ayarlar için birkaç özel ayarım var. Bir ara nasıl yanılıyor diye bakmak için bir setup atmıştık. O mod M bir butonunda hemen vitesin yanında sürüş modları konsolu var.
Performansa aldım galiba.
Sport'a geçtik şu anda. Sport'a aldığımızda gaz tepkileri daha da keskinleşiyor. Bunda da günlük.
En yükseğe alalım bir.
Sport Plus moduna geçiyoruz adamım. Bu modda konfora dair bir şeyin kalmıyor. Al direkt piste kullan modu gibi bir şey bu. Gaz pedalı kendini salacak zaten. Al bas bana yoluna bak şekli. Şimdi M ayarlarında çekiş modunu dahi değiştirebiliyoruz. O ayarlara girmeyi tercih edersek senin video biraz filme dönebilir. Ama eğer dilersen M bire atadığımız drift ayarını deneyebilirsin.
Onu sana deneteceğim.
Nasıl dilersen adamım, bu keyfi tatman şart ama onu söyleyeyim.
Peki, G T S'in şu an piyasası nasıl?
G T S'in doğru düzgün bir ikinci el piyasası oluşmamış durumda Lenny. Bu modelden çevrede birkaç tane gördüm fakat bu kadar yapılmışını görmedim henüz. Zaten video başında dediğin gibi özel bir araçla herkes bu kadar oynamaya yanaşmıyor. Biraz alım gücü gerektiren bir araba olduğunu inkar edemem. Daha sonra satarım kafasıyla almak isteyenlere önerebileceğim bir araba asla değil.
Anlıyorum. Peki galeriden satın alsak ve bu hale getirmek istesek ne kadar bütçe ayırmalıyız?
Galeriden bu aracı alıp plaka için gereken vergiyi ödediğinde cebinden yaklaşık üç yüz yirmi bin kadar bir miktar çıkıyor. Küsuratını tam hatırlamıyorum. Üstüne body kit yaptırdık, kaplamalar, jantlar, performans vesaire derken bu araca toplamda seksen bin dolar harcandı.
Bu kadar yapılı, yeni nesil bir arabaya sahip olmak için cebinden çıkarman gereken miktar aşağı yukarı dört yüz bine patladı diyebilirim.
Bayağı tuzlu bir rakam. Ufaktan videoyu da sonlandıralım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve umarım yemek yerken Keith gibi bizi izlersiniz.
Aynen öyle Lenny. Videomuzun sonuna gelmişken sizin için şunu hatırlatmamda fayda var. Havik'teki stüdyoma siz değerli izleyicileri beklerim. Bu videodan gelenler için özel bir indirimimiz olabilir.
Lennart otuz sekiz koduyla dövmelerinizde indirim olacaktır.
Aynen öyle. Dostum Lennart'a abone olmayı unutmayın. Daha çok Sentinel çekmesi gerek bence.
Hatırlatma, içim dışım, Sentinel oldu. Şaka bir yana Keith'in Hevik'teki stüdyosunu ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenmeyi ve arabalara alakalı yorumlarınızı bekliyor olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.